Evet, o zaman şu bıçakları bir çıkarın. Bir görelim, bıçaklarınızı bir çıkarın. Ondan sonra herkes masatlı bıçağı alsın, böyle bakayım hep beraber bir şu bıçakları bir bileyelim. Bir şov yapın bize, bir görelim. üç, iki, bir, başlayın. Bakıyorum şöyle. Elinizi kesmeyin. Yağmur, ne yapıyorsun kızım?
Bıçakları bileylemeye çalışıyorum.
Bıçak mı biliyorsun?
Evet.
Yağmur biraz masatı biliyor.
Bu konuda çok iyi değilim.
Devam. Bravo, tamam, alabilirsiniz. Yıkayın ellerinizi, ondan sonra yemeği vereceğiz artık.
Keskin bir bıçak şefin en iyi yardımcısıdır.
Evet arkadaşlar, biraz sonra size harika bir ürün vereceğiz. Ve az önce şefimizin söylediği kurallar çerçevesinde yemeğinizi yapacaksınız ve bir üst tura geçeceksiniz. Artık bundan sonra her şey sizin için çok zor. Yeni stüdyomuz hazır, tezgahlar hazır, bıçaklar hazır, final turu hazır. Şimdi sıra yemekte. Hazır mısınız? Hazırız şef. Bakalım bugün yemekte ne var? Ne var şefim?
Evet arkadaşlar, altı gün boyunca bu kadrodan altı yarışmacımız bizlerle ana kadroya geçecek. İlk günde dedik ki harika bir Türk klasiğiyle sezonumuza başlayalım. Tahmini olan var mı? Ne seçmişizdir?
Dolma. Dolma.
Dolma.
Kağıt kebabı.
Kağıt kebabı.
Ali Nazik.
Ali Nazik.
İslim kebabı.
İslim kebabı.
Bir tane daha söyleyeyim.
Söyle çocuğum.
Sarma şefim.
Arkadan yok mu ses?
Şef, herhangi bir kebap belki.
Bir kebap türü.
Bence de dolma.
Yalnız herhangi bir kebap çok iyiydi ya.
Evet.
Küçük ya, küçük bir seçenek.
Türk mutfağının yüzde yirmisini falan zaten <laughs> kapamış olduk. Evet arkadaşlar, ilk yemeğimiz iki aile arkadaşımızın da dediği gibi bir dolma. Ama ne dolması? Ege usulü kabak çiçeği dolması veriyoruz arkadaşlar.
Kabak çiçeği dolmasını bilenler ellerini kaldırsın.
Yarım kaldırabiliyor muyuz? Yani.
Peki İstanbul tarzı dolmayla Ege tarzı dolma arasındaki farkı bilen var mı? Melih.
Şefim kuş üzümü olup olmaması mı içinde? Yani bir tarafta kuş üzümü kullanıyor, biraz daha tatlımsı, bir taraf biraz daha ekşimsi olabilir diye düşündüm.
Onlardan biri ama genel itibariyle şöyledir. Ege tarzı dolmalarda bol bol yeşillik kullanılır. Ee, İstanbul tarzı dolmalarda daha çok kuru baharat ve senin de dediğin gibi e, çam fıstığı, kuş üzümü gibi değişik lezzetler kullanılır. Bizim bugün sizden istediğimiz Ege usulü kabak çiçeği dolması.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bu muhteşem yemek hazırlamak için. Çünkü gerçekten yani inanılmaz lezzetli yani. Eğer güzel yaparsanız tabii ki de. Pişirmek için verdiğimiz süre tam kırk dakika. Dikkat edin. Konsantre olun. üç, iki, bir, başlayın.
Bu arada kabak çiçekleri dolapta. Biliyorsunuz burada yumuşak olacağı için buzdolabından herkes birer tane kabak çiçeği alsın.
Evet, arka buzdolabında. Tabii burada şunu görmek lazım. kırk dakika dolma için çok bir süre değil. Ama bakalım kimler büyük tencerede bir tencere dolma yapacak.
Çok az abi.
Kimler akıllı gidip küçük küçük yapacak.
Tabii ki de.
Marketteki hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar. Disiplinle başlayacağız. İlk cezanızı ilk günün ilk oyununda alırsınız. Marketteki hiçbir ürüne dokunmayın. Yemekten bahsediyorum. Malzeme tabii ki alabilirsiniz. Ama bu market ikinci oyun için. Sadece buzdolabına koyduğumuz kabak çiçeğini alıyorsunuz. Zaten diğerlerini değerlendirmeye almayız. Ekstra malzeme koyarsanız.
Hadi ne yapıyorsunuz burada? Gidin hadi başlayın. kırk dakika çok az bir süre.
Arkadaşlar sürenizin başladığını biliyorsunuz. Sürenizin yarısını malzeme alarak geçirmeyin. Hemen yemeğinize başlayın. kırk dakika hiç uzun değil.
Dolmanızın nasıl sarıldığı, aslında bu sarmayla dolma arası bir yemek.
Hadi hadi. Burada çok fazla zaman harcamayın.
Ama içini doldurduğumuz için dolma diyebiliriz.
Bakın kırk dakika gerçekten çok az.
Ama onun nasıl sarıldığı, nasıl temizlendiği, özellikle bir püf noktası var ki MasterChef seyrettiyseniz zaten bilirsiniz.
Ha, iki türlü de yapılıyor.
Kavuracağız mı?
İki türlü de yapılıyor bak. İki türlü de yapılıyor.
Sizden minimum beş adet istiyoruz. beş. Daha fazla yapabilirsiniz. Daha az olursa ikinci turu göremezsiniz. Minimum beş adet. beşten fazla olur, beşten az olmaz. Tabak yapacaksınız. Tabaklamayı size bırakıyoruz. Ama ilk turda benim size tavsiyem çok avantgard gitmeyin. Çok sınırı zorlamayın. İyi yemek yapın. Rakiplerinizin yarısını geçerseniz ikinci turda zaten yaratıcılık, risk alma, birinci olma, bunların hepsini görmek istiyoruz.
Bunları sakın kullanma, tamam mı? Bunları sakın kullanma.
Tamam.
Bunlar yere düştüler.
Ege, yaptı mı bu yemeği daha önce?
Evet şefim. Yok, yapmadım şef.
Ege bölgesinin yemeği bu. Ege usulü kabak çiçeği dolması.
Maalesef,
Senin adını verdik yemeğe. Ve sen bunu daha önce hiç yapmadın.
maalesef şef.
Tam Tolga bir iş ha.
Ege, Ege usulü kabak dolmasının kabak çiçeği dolmasını yapmamış.
Tam Ege. Yemin et.
Vallahi şefim yapmadım ya.
İyi, o zaman yarın görüşürüz.
<laughs> Ama dolma yaptı.
Sakın bir yere söz verme.
Dolma yaptım şefim.
Tamam.
Zaman çok. E Melih zaten bugün çıkmak istemiyor.
Çiçek dikkat et ha.
Hiç konuşmaya gerek yok.
Zaten ben gittim biliyor musun ne aldı orada? Sunum tabak aldı. <laughs> Oğlum ya başlamadı.
Ha.
Tabak sunum alınır.
Melih hiç uğraşma. Hafta sonuna kadar zamanım var.
Yok şefim, halledeceğim şimdi.
Ben sana sandalye alayım istersen ha Melih.
Hiç zorlama bugün. Kitaplarımız falan var, onları verelim, oku. Nasıl bugün çıkmayacaksın sen?